Shengelia, Milošević yeniden sola, Guilherme yaptı ortayı. Şimdi ceza sahası, tehlike var. Savunma çok kalabalık orada. Antalyaspor istediği pası veremedi ama top şimdi Guilherme'de. Oyun duruyor. Turan, Mia, tek top, Milošević baktı kaleye. Vurdu, son anda Boffin. Korner. Deni Milošević. Orta geldi ceza sahasına doğru, kafa. İkinci pozisyon dışarı gitti. Bir kez daha gole yaklaştı Konyaspor. Şimdi sol kanata Guilherme. Konyaspor etkili geliyor ceza sahası. Guilherme sıyrılamadı ilk anda. Milošević'e. Milošević. Johnson baktı kaleye. Sekti top. Boffin. Bir kez daha Yekta. Orta geldi, kafa vuruşu. Korner, savunmada ters bir vuruş. Freddy orta geldi, Serkan çıktı. Kale boş, savunma araya giriyor Anicic. Antalyaspor'un gole yaklaştığı an. Yine duran topun başında o var. Yekta Şiko ön direğe doğru hareketlendi. Kafa, savunma boşta kaldı. Karambol var. Gol pozisyonu, savunma girdi araya. Bu arada savunmada hata Turam. Turam yaptı ortayı. Mia orada. Mia ama savunma. O noktada orta geldi. Jonsson aşırdı arkaya. Kafa, savunma. Son anda ikinci pozisyon. Faul var. Maçın en kritik anlarından biri. Freddy bir kez daha geldi. Yaptı ortayı. Çelutsko orada. Sinan kafa içeriye. İkinci pozisyon Serkan. Volkan'dan sağ kanada. Shengelia iyi kontrol. Çok iyi aldı. Çekti. Yaptı ortayı. Gol şansı kaleci. İkinci pozisyon gol. Ama bayrak havada, offside. Bayrak havada. Turan boş kaleye topu gönderdi ama bayrak kalktı. Freddy yerden Kudryashov'a çok iyi top çizgide Kudryashov. Orta geldi. Kafa savunmadan gelmedi. Devamında Antalyaspor hücumu, top kaybı. Uzaktan şut Serkan. Tekrar Milošević sağ kanada. Ömer Ali de hücumda. Shengelia baktı kaleye. Yerden derin top. Ceza sahası, top dışarı gidiyor.
Şimdi Konyaspor gelecek, yerden derin top. Mak ceza sahası çekti. Şut şansı, savunma araya giriyor. Bu arada bayrak da havada. Robert Mak ilk anda çekti ama hemen yardım geldi. Bayrak da kalkmıştı. Şimdi Freddy savunmanın arkasına, iyi top. Antalyaspor etkili geliyor. Ceza sahası. Gol pozisyonu içeriye. Bir vuruş. Boşta kaldı. Karambol var. Karşılaşmanın hakem oyunu durduruyor. Bir faul var. Luka Hiro son hamleyi yapan isim orada. Anicic savunmada araya girdi. Robert Mak çizgide dokundu Guilherme Jonsson. Son anda Milošević'e aktardı. Kaleye baktı. Milošević yerden dışarıya. Ve son düdük geliyor. Antalyaspor sıfır, İttifak Holding Konyaspor sıfır maçın sonucu.